Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün sponsorlu bir içerikle karşınızdayız. Safemars projesini sizler için detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu arada Moondicator çekilişimiz tam gaz devam ediyor. Kanalımıza abone olmak şartıyla videoyu beğenip aşağıya yorum bırakarak sizler de çekilişe katılabilirsiniz. Hazırsanız Kripto Teknik başlıyor efendim. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
Evet Oytun, iyiyim sağ ol. Senin de söylediğin gibi bugün Safemars projesini inceleyeceğiz. Açıkçası hani bu son dönemde çok moda olan bir konsept bu safe konseptleri. Biz normalde bu tarz videoları pek çekmiyorduk ama en azından bir tanesine çekelim ki nedir, ne değildir, bu konsept nedir, ne ifade ediyor. Böyle Safemars üzerinden de hem anlatmış olalım, hem projenin ne olduğunu söyleyelim, hem bu yeni konsepti birazcık izleyicilerimize paylaşmış olalım. O zaman lafı dolandırmadan Safemars'ın ne vaat ettiğine geçelim.
Hı hı.
Safemars aslında şöyle birazcık daha deneysel olarak büyük ihtimalle bu Dogecoin'in falan başarısından sonra yeni çıkan bir defi konsepti. Ne kadar fazla komünitesi varsa paranın o kadar değerlendiği bir sistem olduğunu söyleyebiliriz. Burada olay şu, hani bir tür staking gibi düşünün ama parayı kilitlemiyorsunuz. Her yapılan işlemde %4 vergi kesiliyor.
Hı hı.
Ne yapıyorum? Ben gittim işte 100 liralık bir şey mi aldım? Onun 4 lirası sistemde vergi olarak kesiliyor ve bu çeşitli şekillerde bu cüzdanında para tutan herkese dağıtılıyor. Yani para elinizde durduğu sürece değer kazanıyor. Bir nevi aslında bu hani staking'i daha aktif, ne kadar fazla kişi elinde tutarsa, işte ne kadar fazla işlem yapılırsa o kadar daha fazla gelir elde edilen bir tür staking sistemi olduğunu söyleyebiliriz. Bu sistemle beraber işte demin bahsettiğim %4 verginin %2'si otomatik olarak bu parayı elinde tutanlara bir tür farming şeklinde dağıtılıyor. Tabii farming yok aslında, sadece elinizde tuttuğunuz için %2 geliyor.
Yok.
Bu da doğal olarak insanları daha fazlasını tutmaya teşvik ediyor. Riskli midir? Tabii ki bu tür projelerin çok ciddi bir risk faktörü var. Bunu en baştan söylemek lazım. Sadece bu proje üzerinde konuşmuyorum. Şu an konsepti anlattığım için konseptte de aynı şey var. Bunun gibi pek çok proje var. Burada böyle nasıl desek, değirmenin suyu aktığı sürece mantıklı proje. Yani neden? Daha fazla kişiyi tutmaya çalışıyor. Ama tabii ki nereye kadar gider, ne kadar makul olur onu gelecek gösterecek. Çünkü bunlar biraz daha taze konseptler. Açıkçası nereye gideceği konusunda bayağı şüphe duyulan konseptler. Onun dışında işte geri kalan %2'yi de gene likidite havuzuna ayırıyorlar. Bundan başka neden bahsedebiliriz? Safemars'ın bir de kara delik diye bir sistemi var. Bu da Coin Burn sistemi. Şöyle ki Safemars'ın İlk çıktığında toplam arzının işte %50'sini, %53'ünü bir tane cüzdana koyuyorlar. Kara delik adresi diye demişler işte. Sonra kimse de şey olmayan hani coin burn adresine. Fakat o adres de aslında şey gibi, yani paranın %50'si bir cüzdanda duruyor fakat bu tam olarak yakılmış olmuyor aslında teknik gibi.
Cüzdanın şeyi yok. Hı hı.
Demin bahsettiğimiz gibi her işlemde o vergi alınıyor ya. Bu o verginin bir kısmı, yani hak ettiği kadarı da bu kara delik adresine gidiyor aslında. Yani dolaylı olarak coin burn yapmış gibi her yapılan işlemlerde cüzi oranda fakat düzenli olarak bir token burn mekaniği bulmuşlar, koymuşlar. Bu sistemlerin en
Komple yaksalardı o para oraya şey olarak gitmeyecekti. Yakmadıkları için anonim bir cüzdana gönderiyorlar.
Evet.
O cüzdanın kesinlikle sahibi olmadığını söylüyorlar. Yakılmış gibi düşünebilirsiniz ama durmadan oradan piyasadan para çekilmeye devam edecek.
Tabii de büyüyor bu.
Arası. Tabii.
Sonuç olarak orada işte atıyorum paranın %53'ü vardı. Her yapılan işlemden oraya gele gele daha fazla oluyor. Gitgide artıyor orası. Ve doğal olarak oranın payı arttıkça daha da fazla geliyor. Yani bir tür böyle düzenli olarak bir deflasyon sistemi kurmuş oluyorlar.
Hı hı.
Şöyle baktığımızda bunun dışında ekip kendine Team Wallet %6 olarak da ayırmış. Bunu da söylemek lazım. Tabii bu para çok yüksek total miktarda yani. Çok büyük rakamlarda başlıyor böyle şeyler. Çünkü demin söylediğim gibi çok ciddi bir yakım sistemi var.
Hı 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 hı.
Burada baktığımızda o kadar sıfır var ki bakın şurada milyon, milyar, trilyon, katrilyon mu oluyor?
Evet.
Bir sürü bir katrilyon kadar evet, toplam arzı var.
Bu çok bol sıfırlı. Çok bol sıfırlı bir şey. Yani bu tarz. Evet, şimdi tabii projeyle alakalı yeni yeni hayatımıza giren bir konsept. 13 Mart 2021'de bu proje özelinde safemars projesi direkt hayatımıza giriyor. Arzın ilk başta %50'sini bir yakıyorlar. Tabii yani bu tarz konseptlerde baktığımız zaman çok böyle hararetli savunanları görürüz. Çok böyle ateşli toplulukları vardır. Zaten baktığımız zaman topluluğun gücüyle ilerlediği için de bu tarz ateşli savunanları olması çok da yani normal baktığımız zaman.
Ya tabii bununla ilgili
Şunu tabii söylemek lazım. Yani ben burada şunu altını çizerek söylüyorum. Biz şunu hep söylüyoruz tabii. Kripto paralarda topluluk çok önemli. Ama tek başına topluluk bir projeyi bir yere götürür mü? Benim orada çok ciddi şüphelerim var. Bu projeyle alakalı da ben şunu söyleyebilirim. Evet, yeni başlayan bir konsept. Böyle baktığımız zaman çok da ciddi taraftarları etrafta bu tarz projelerin, bu akımın var. Ama şunu çok net bir şekilde söyleyeyim. Benim risk algımı aşan bir proje.
Evet, yani bu tür projeler akarken yeri çıktığında çok iyi doldurur. Keza bu safemars da çok çılgın bir yükseliş yaptı. Yani %1000 falan yükseldi galiba.
Ama daha sonrasında tabii doğal olarak o kadar kârdan sonra bir düşüş de yaşandı. Bu tür projelerin genel olarak böyle çok büyük volatilite riskleri olduğunu, sonuç olarak havadan bir yerden para geliyor. Tuttukça stake gibi çok ciddi düzenli olarak para geliyor. Kâr elde eden satıyor. Bu riskleri göze alıp almak isteyenler bu tür benzer projelere deneyebilirler ama bence çok çok uzun vadeli olarak ne kadar kalıcı olacak bu konseptler ben birazcık şüpheliyim. Safemars'a dönecek olursak da halihazırda Gate.io, Bitmart, BigX, Whitebit gibi borsalarda, keza PancakeSwap gibi swaplarda da listelenmiş bir altcoin aslında baktığımız vakitte bir sürü yerden alıp satabiliyorsunuz. Piyasada açıkçası bu yeni konsepti sevdiği için borsalar yavaş yavaş eklediler. Benzer bazı paralar da var. Türkiye'de daha popüler olmuş olanları da var. Şimdi ismini vermeyeyim.
Hı hı.
Ama yani isimleri de benziyor zaten bu tür projelerin.
İsimleri de benziyor.
Teoride dediğim gibi bir komünite yakalarsa, komünite büyüdüğü sürece gider mi gider. Piyasa boğarken bu tür yerlerden para kazanılır. İşte hani bu müzik bittiğinde ne olur onu hep beraber göreceğiz ama şimdilik bu projeler daha birbirine benzer şekilde çıkmaya devam ediyor. Safemars'la ilgili şöyle bir bilgi de verelim. Kodları CertiK tarafından audit edilmiş. Yani güvenilir olduğu bir, bu alanda bilinen en büyük zaten CertiK firması tarafından audit edilmiş. Söylediklerine göre de işte unruggable, yani likidite diyor, sonsuza kadar kilitli oluyor diyor. Hiç kimse likiditeyi çalıp kaçamaz diyor. Bu da böyle bir kod yapısı var yani. Değişik.
Hı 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 hı. Evet, peki arkadaşlar, bugün size Safemars'la alakalı detaylı bilgiler vermeye çalıştık. Açıklama kısmına linkleri bıraktık. Sizin de aklınıza yattıysa şöyle bir inceleyip bakabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer programlarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Evet, böyle yeni konseptlere paranızın ciddi bir kısmıyla kesinlikle yatırım yapmayın diye de tekrar ben buradan hatırlatmış olayım. Biz tabii ki Telegram'da takip edebilirsiniz. Bu videonun açıklamasında linkler var. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.